Ay Nehir'cim, güzel kızım. Seni gördüğüm ilk andan beri seviyorum yani, öyle söyleyeyim.
Ben de size Hasibe teyzeciğim. Bütün detayları yarın yemekte konuşuruz, olur mu? Ama lütfen unutmayın.
Unutur muyum? Hiç mümkün değil.
Hasibe teyze, şu araba
Bu Kerem Bey'in arabası.
ne işi var burada?
E, anneannesini dolaşmaya götürdü.
Anneannesi?
Aneta abla, bizim komşumuz. Kerem Bey'in anneannesiymiş. Biz de daha yeni öğrendik sayılır.
Nasıl yani?
Ah Alice. Ah yavrum.
Anneanne. Anneanne hadi gidelim. Lütfen. Hadi.
Kerem, bize bunu yapanlardan, beni evladıma, sana hasret bırakanlardan hesap sormaz isen.
Eh, bu ayrıntıları da ben sana yemekte anlatayım Nehir'cim.
Anladım. Tamam. İyi akşamlar Hasibe teyzeciğim.
Görüşürüz Nehir kızım. Şeytanın bacağını kırdım galiba sonunda. <laughs> Ay, geldik gene.
Ailemiz, sevdiklerimiz bizim en zayıf tarafımız değil mi? Birdenbire nasıl da bizi böyle güçsüzleştirebiliyorlar? Hı? Peki.
Ben sizin için öyle olduğunu düşünmüyorum.
İyi. Tamam ya, bu konuşma yeteri kadar uzadı zaten. Pekala. Kardeşlerin Fırat ve Ceylan. Onların kaderleri bundan sonraki senin davranışlarına kaldı.
Size bir şey soracağım Tahsin Bey. Siz benden, benim ailemden neden bu kadar korkuyorsunuz?
<laughs> Ya sen kendini çok önemsiyorsun herhalde. Ben senden niye korkacakmışım ya? Senden niye korkayım ben? Ben seni seven oğlumdan korkuyorum. Ha korku. Hani bu az önce konuştuğumuz konu var ya, hani senin bende olmadığını zannettiğin şey. O bu korku işte. Ben oğlumu kaybetmekten korkuyorum.
Sevdiklerimiz Feride. Bizi savunmasız bırakan yegane sebep. Ha dışarıya olan o gücümüz, pervasızlığımız, yakıp yıkmalarımız falan. Sevdiklerimiz devreye girince ne oluyor? Bütün kalkanlarımızı gümbür gümbür indiriyor.
Anladım. Siz Aziz'e diş geçiremeyince bizim gibi kolay insanlara diş geçireyim dediniz. Ne istiyorsunuz?
Vallahi ne isteyeceğim? Çok fazla bir şey istemiyorum.
Evet.
Kaybol. <laughs> Şimdi sen kendi isteğinle kaybolmazsan bu defa ben seni kaybetmenin yolunu arayacağım. Değil mi? Ama kendi gönlünle yaparsan, ki benim tercihim de bu, o zaman mesut mutlu yaşar gidersin. Aksini eminim düşünmek bile istemezsin. Şimdi sen iyice düşün, taşın, tamam mı? Bak seni bekleyen araba şurada. Evine götürecek seni. Al şu kartımı. İyice düşün ve beni ara. Ama en geç yarın akşama kadar. Hı? Ha bu arada <laughs> ya, seni böyle karga tulumba getirdiğimiz için artık sen de bunun kusuruna bakmazsın herhalde, değil mi? <laughs> Feride. <laughs>